Herkese merhabalar. Tennocon 2025 sona erdi ve gerçekten hepimizin ağzını açık bıraktı. Yıllarlık bir Warframe oyuncusu olarak oyunumuzun gerçekten eski atmosferine döndüğünü ve muhteşem içeriklerle geldiğini söyleyebilirim. Hızlıca özetleyeyim. 21 Temmuz günü Valkyrie Heirloom skin'i geliyor. Mısır ve kedi teması birleştirilmiş bir havası var. Harika duruyor. 6 Ağustos'ta Dog Days etkinliği gelecek. Yaz etkinliğimiz standart biraz. 2025 sonbaharında Warframe Android telefonları kapalı beta olarak gelecek. Ön kayıt işlemini yaptırmayı unutmayın. Yine sonbaharda gelecek güncellememiz içerisinde Lavos Deluxe skin gelecek. Lavos en sevdiğim Warframe'lerden birisi ve bu skin'e bayıldım. Uzun zamandır beklenen Oberon Rework artık bizlerle olacak. Bu noktada Pablo'ya gerçekten güveniyoruz. Bu da sonbaharda bizlerle. Modlama üzerine Teshin'den aldığımız bir quest getirecekler. Bu sayede yeni başlayanlara oyun içerisinde modlama öğretilmiş olacak. Bu da sonbaharda geliyor ve 2025 sonbaharında gelen bir diğer güncelleme ise bir sonraki Devstream'de açıklanacak olan 62. Warframe'imiz olacak. Muhteşem bir trailer ile Harrow ve Wisp Gemini skinlerini görmenin yanı sıra izlerken gerçekten bayıldığım 63. Warframe'imiz olan Şeytan Warframe Uriel'i görme imkanımız oldu. Çok detay vermeden bunun 2025 sonuna doğru gelecek olan bir güncelleme ile oyuna ekleneceğini söyleyebilirim. Eskiler bilir, duvarda yürüme animasyonumuz eskiden çok daha farklıydı ve tekrardan bu animasyona geri dönüş yapıyoruz. Buna gerçekten mutlu oldum. Bir sonraki Prime Warframe'imizde Caliban Prime olacak ancak tam olarak ne zaman geleceğini söylemediler. Muhteşem gözüküyor. Bir diğer muhteşem yenilik ise bu büyük update'lerle beraber operatör fokus okullarına genişletme getirilecek. Kısacası operatörlerimizin ya da gezginlerimizin artık büyük olasılık 3. ve 4. yetenekleri de olacak ve ağaçlar daha da genişleyecek. Ve o muhteşem son gelişmeye geldik. Bize bir sonraki sinematik görevimizin demosunu gösterdiler ve ben tam anlamıyla ağzım açık bir şekilde izledim. Tüm Warframe Türkiye topluluğu olarak tüylerimiz diken diken oldu. Bu güncellemenin ismi The Old Peace olacak ve geçmişimize dair temelden sarsıcı şeyler öğreniyoruz. Tau sistemine ilk adımımızı bu görevle atacağız ve geçmişimizi göreceğiz. Bu güncelleme 2025 sonuna doğru gelecek ve 2026 yılında ise Tau sistemi artık bizlerle olacak. Bu demoyu kendiniz izlemeniz için aşırı detaya girmedim. Size verdiğim linklerden tepkilerimle beraber bu videoyu izleyebilirsiniz. Warframe için yepyeni bir dönem başlıyor. Sen de bize katılmaya ne dersin Tenno?